Çocuklar merhaba. Ben Toki Turgut Özal Ortaokulu Matematik Öğretmeni Ümit Yaşa. Şimdi bir online satranç turnuvası yapmayı planlıyorum. Bunun için bu bilgi videosunu oluşturmak istedim. Öncelikle Play Store'dan Lichess, buraya yazıyorum, ekran kaydını da zaten görüyorsunuz. Lichess uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Bir hesap açmamız lazım. Onun adımlarını size anlatacağım buradan. Daha sonra bu akşam, yani cumartesi günü, bugün ayın kaçıydı? on bir Nisan cumartesi günü saat sekiz gibi bir saat sürecek hızlı satranç turnuvası kurmayı planlıyorum. Katılmak isteyenler bu üyeliği açtıktan sonra katılabilirler. Uygulamamız yüklendi. Açalım. Şimdi burada şu menü üst, sol üstteki üç çizginin olduğu yere basacağız. Ve burada giriş kısmına bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi üyelik kısmına gireceğiz. Kayıt ol kısmına basıyoruz. Burada mail adresinizi, kullanıcı adınızı ve şifrenizi belirledikten sonra kayıt ol kısmına basıyorsunuz. Benim üyeliğim olduğu için bu adımı ilerletemiyorum şu an. Siz kullanıcı adı, e-posta ve şifre kısmını girdikten sonra kayıt ol kısmına basıyorsunuz ve kaydınız tamamlanmış oluyor. Daha sonra ben bir turnuva kuracağım. Onun bilgisini de gruplardan size ulaştırırım. Turnuvaya katılmak için bir şifre vereceğim size. O şifreyle turnuvaya gireceksiniz. Gizli bir turnuva olacak bu. Herhangi biri katılamayacak. Sadece bizim okulun öğrencileri katılabilecek. Ve bu turnuvanın hızlı bir turnuva olacak. Sonunda okulumuz için şampiyonu belirlemiş olacağız. Katılımlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.